Tüm Tatav sevenlere <laughs> merhaba. Evli Oyuncu kanalından ben Jason.
Ben Burak.
Ne? <laughs> İyice karıştı.
<laughs>
Sen niye Burak diyorsun?
E sen demedin.
Ba- benim sıramı alttan. Şey, herkes sırasıyla.
<laughs> Savdım.
Efendim yeni bir Haydi Bakalım'dan karşınızdayız. Bu seferki konuğumuz Far Cry Classic. Yani Far Cry'ın ilk oyunu. İlk oyununu böyle bir remastered yapmışlar. Last of Us'ın yapılır da Far Cry neden olmasın filan demişler herhalde. Jason Mason yok muhtemelen bunda ama yine bir tropikal ada. Efendime söyleyeyim böyle bir anakondalar. Senin sevdiğin neydi o? Komodolar.
Ay evet.
Herhalde yok, bilmiyorum ya. İlk oyunu oynamıştım tabii, bir yılların oyunu bu ya. Eskidir şimdi bunun grafiklerini falan da. Ben böyle bir aşağılarız biz bunun grafiklerini kesin. Yani ben şimdiden kendimi şartlandırdım.
Hazırladın galiba. İyi.
Dolby Digital'miş. Dolby Digital mi kaldı lan? yedi artı bir var artık.
Eyvah.
Oo, su efekti. Böyle efekt gördün mü? Medusa. Medusa deme bana. Far Cry Classic. Demosuna bakacağız. iki bin on üç mü?
E, remaster dedin ya.
He, herhalde. Yani remastered'ı. Of. Sana ne andırıyor bu?
Ne andırıyor?
Silahını koymuş, pasaportunu koymuş.
Ha.
Adaya tatile giden mafya babası. Onun da hakkı. Değil mi?
Hmm.
Bak bir de şey, barış çöpü var sağ altta. Diyor ki ben dünyalı dostum. Bir karıştı bende.
He. Bir karıştı, bir, bir tuhaf.
Campaign, Leaderboards, Unlock Full Game yok, istemem. Şurada alt yazı alt yazı varsa onu açalım. Kamera, kredi. <laughs> How to Play'de niye böyle bir kusan adam koymuşlar ben? <laughs> Kredi yok mu la? Heh.
İşte burada.
Aim assist on on. Kimse görmedi. Tamam. Yeter değil mi? Açıldı mı o şimdi? Display, misplay, how to play. Geç how to play. F P S'nin how to play mi olur? Silah çekeceğim, vuracaksın alnının çatından. Daha ne how to play? İlk defa oynuyoruz. Medium'da tabii ki. Realistik'te artık kuru kafa yapmış. Sadece dört tane silah taşıyabilirsin. <laughs> Bu ne lan? Araçlar gerçekten güzeldir. Şey diyor. Ali topu tut. Araçlar güzeldir. Emel kafasına sık. Kafasına sık.
Kafasına.
Ford. <laughs> Ford. Orada bir de dog tag var bak. Solda. Dog tag bilir misin? Askerlerin dişine takarlar ölünce. Kim olduğu belli olsun diye.
Dog tag mi deniyor ona?
Dog tag. Tabi sen daha karizmatik duymuşsun. Dog tag.
Hmm. Muhtemelen.
Doktor. Ulan iki bin yılının oyununun yükleme şeyine bak be. Nazlı nazlı yükleniyor. Şuna bak.
En son çıkan oyunlar bu kadar nazlı değil ya. Bu nedir abicim? Optimizasyon, optimizasyon, optimizasyon. Bir yazılımcının vazgeçilmez ilk kuralı.
Hmm.
Optimization der gavurlar. Biz optimizasyon çevirmişiz.
Güzelim Türkçe'ye.
Yani Ford.
The mercenaries have established a communications facility here. You need to disrupt their communications by destroying the satellite That will create enough confusion for you to escape, and then we can focus on finding them.
Burada bu paralı askerler burada. Aha. Hangisi ateş diyor la? Bundan silah bundan silah değiştiriyoruz. Bundan el bombası atıyoruz.
Oo.
<laughs> Ay, patlamadı.
Patlar, üstünden geçelim.
Üstünden geçince mi? Heh. Tamam. Ne oluyor ya? Direkt böyle şeyin ortasında biz.
Ne öyle?
Tatile gelmedik mi kardeş biz? Tamam. Evet, ne yapıyoruz şimdi?
Heh, bindir. Hoba.
Keşke How to Play'e baksaydım ya.
İşte düşman askeri göründü, tamam.
Şurada adamlar var. Allah.
Vay. Vay.
Bundan çömeliyor.
Sayın Burak. Epey hızlı çıktınız.
Bak. First headshot. Bu da headshot. Tabi yılda eski olduğu için adamlar da böyle bir...
Solda dikkat.
<laughs>
Ya bak çok güzel.
O nasıl vuruyor lan?
<laughs>
Silah şeyde mi var acaba? Bilmiyorum da.
Ne?
Sen söyle. Bıçakta sallıyor mu yoksa? O kadar hızlı sallıyor ki ben bir şey göremiyorum.
Göremiyorsun değil mi? Ya.
Bakalım. Ee, bütün F P S'lerin vazgeçilmezi. Patlayan varil. Aha.
Aa.
Bozulduk.
<laughs>
Heh. Oyunda bir...
Söndü bitti. Sağ tarafta bir kıpırtı gördüm sanki.
Oyunda ses mi yok ya? Bizim şey mi kısık? Dur bakayım. Azıcık. Bu Türk Türk müziklerin acıklı müziklerine benziyor ya. Dım tık dım tık. Nü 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 nü. Neydi öyle bir tane müzik vardı, biliyor musun sen onu?
Yok bilmiyorum.
Dur ben bulurum onu koyarım bir. Aynı ona benziyor. Bunlar ne la? Ben biliyorsun hayvan gördüğümü dayanamam. Oyunda hayvan gördüğümü dayanamam. Etkileşime girmem lazım hayvanla. Öyle ya da böyle. Ya severim ya keserim. E kardeş ne yapıyoruz şimdi biz burada ya? Adayı ele geçirdik.
Böyle çötönk diye girdik resmen olayın içine.
Bitti oyun.
Şimdi köpek balığı falan var mı yani denizde yine?
De, bilmiyorum ki.
Bakalım.
Ah ah. Nerede o eski Far Cry'lar? Gizli gizli mi gideyim? Başlar ya, ne gizlisi değil mi?
Hepsinin alnına sıka sıka.
Hala acıklı müzik devam ediyor. Vurdu yiğidimi.
Listen good. You should be able to see the old World War Two fort on the hill now.
Valalay.
Get up there and destroy the communication center as soon as you can.
Mi, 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 mi. O zamanın grafikleri de bak bir güzel ha. Ne oluyor lan?
O ölüyorsun, ölüyorsun.
Ne oluyor lan? Adamlar çaktırma sinsi sinsi arkadan yaklaşmış. Şu bizim attığımız el bombası değil mi ya? Taş mı atıyor la o? Taş atıyor galiba.
Taş atsın artık.
Sanki taş attı da kolu yoruldu. Ne oldu ya?
Wow! O da seni vurdu.
<laughs> Hayır tamam vurdu da orada ölürken direkt şeyden, hani ölü adamın botta işi yoktur filan gibi direkt bottan atladı, gördün mü?
Yok, görmedim.
No big bites yet. That's because you're using the wrong bait. Try this. A grenade.
<laughs>
Ses çıkmıyor oyun. <laughs> Susturuculu da bu kadar mı susturuculu birader?
Vay be, hakikaten.
<laughs>
Süper susturucu.
Şey, paintball silahından sessiz silah yapmış herifler.
Aa, ama öleceksin, sağdaki seni vuruyor.
Your ass is grass.
Cover'a gir, cover, cover. Çok komik değil mi ya herifler?
Bak sen onu tutturamazsan bir o geliyor. Wow.
Bizim canımız nerede? He, canımız orada yazıyormuş. Sağ altta yazıyormuş. Burcu hiç söylemiyorsun canımı.
I'm gonna tear you
I'm gonna change you. I'm gonna get you, get you, get you one way. Maybe next week. Yukarıdaki satellite'a ulaşmamız lazım. Ha, bunda can kendi kendine güncellemiyor, şey etmiyor ya, yenilemiyor. Eskinin zor oyunlarından bu.
Ya. En başta söylemiş idi.
Şu adaya yerleşeceğim.
Alt yazıları da söylemiş idi.
Söylemiş idi. Ben hiçbir şeyden haberim yokmuş.
Ya.
O zaman, o zaman burada can da vardır ya.
Yeterince dinlememişsin.
<laughs> Hayır, bu silahın sesi nedir ya böyle pırıt pırıt.
Niye yapıyoruz böyle? Aa!
Öldü.
<laughs>
<laughs> Hay Allah'ım ya, dur dur tamam, bu sefer halledeceğim ulan.
Bu ne ya?
Demoyu bitiremedi dedirtmem ben.
The mercenaries have established a communication facility here.
Sus be, tamam, mercenary'si batsın.
You need to disrupt their communications by destroying the satellite dish.
Bir de yüzelim bakalım ya.
That will create enough confusion for you to escape, and then we can focus on finding Manny.
İçinden geçtim şeyin. Oo. Oo. Elinde eldiven mi var bunun? Motorcuymuş bu.
Evet.
Ulan biz Harley'ci adamız, bizi ne hallere düşürdüler.
Bu katil ya.
Katil zanlısı bu.
That's because you're using the wrong bait. Try this.
Excuse.
You see that?
Sen de bunu gördün mü? You see that? You see that?
Herkes bir şeyler görecek.
You see that motherfucker?
Heh. En sevdiğim de ses efektleri. Pıtır pıtır vurdum. Tamam, bu sefer daha iyi gideceğim. Zaten canım da full.
Köpek balığı yok gibi görünüyor.
O zamanın teknolojisiyle köpek balığını yapamamış adamlar. Değil mi?
Bilmem. Bakmak lazım.
Daha sessiz gideyim dur.
Listen good. You should be able to see the old World War Two fort on the hill now.
He.
Get up there and destroy the communication center as soon as you can.
İk, İkinci Dünya Savaşı şeyi varmış burada. Kalesi varmış. Ona doğru gitti ya, gördü. Gördü. Oğlum nerede gördüm ben, çalı gibi geliyorum ya.
Gördü. Gördü vallahi gördü. Wow.
Heh, tamam. Bot benim artık.
Prima sağdaki.
Onu da alırım. Çuk shot. Yine Uncharted'daki tekniğimi burada da bu oyuna da taşıdım. Hem de Çuk Shot ikinci versiyon yani. Geliştirilmiş. Extended Edition.
Extended.
O zaman en sevdiğim şey. Bunları kullanmaya bayılıyorum. Neden biliyor musun? Bunların bitmiyor şeyi. Hiç mermisi bitmez bunların.
Mermisi mi?
Neyle atacakmışız? Heh. Heh. Var mı lan insan? İnsan var mı oğlum?
Bak dört yüz kırk bir mermi oldu şu an.
Heh. Şu sudaki herif ne yapıyor ya?
Aha! Aa, birisi sana...
Dur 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 dur, atma atma atma. Yanlış oldu. O yerdeki ne yapıyor ya?
Ay! Ateş etmen lazım şu anda.
Emekliliğine az kalmış onun, <laughs> bulaşmıyor, gördün mü? <laughs> Ya iki gün sonra tezkere alacağım lan, bana ne?
Aa!
Ben uğraşmam.
Sağlığım bayağı azaldı.
Aa, sağlık da güncellemiyor değil mi bunda?
Bunun da menzili düşmüş. Ha.
Aa vallahi indirdim. O Omaha çıkartması gibiyim vallahi. Adamları nasıl püskürttüm, nasıl suppression. Suppression, suppression.
Nereden, nereden yiyorsun şu anda?
Aha şurada şurada. Lan öldürme.
Wow!
Şurada bak, oraya pısmış.
Oo!
Pısmış.
Pısmış valla. Yedi seni. Vallahi yedi.
Yine aynı yerden başlayacak.
Yine aynı yerden başlayacak.
Yeter ya, bu oyun oynanmaz. Önermiyoruz kimseye, zor.
<laughs>
The mercenaries have established a communication facility.
Aa, ha yine aynı yerden değil mi?
Aynı yerden başlıyor.
O zaman boş ver, biz şuradaki şu adaya gidip bir gezeyim ben ya.
That will create enough confusion for you to escape.
He, ne dersin? Burada güzel bir ada var bak.
Focus on finding them.
<laughs> Şu ufak olan mı?
He. Burada ananas da vardır burada. Koko da vardır, koko.
Koko.
Koko. <laughs> Coconut. Nut nut nut.
Kuşlar, gökyüzü, neden savaşıyoruz? Hepimiz kardeş değil. <laughs> Yemezler. Bence de yemezler.
Yemezler.
Ben baktım olmuyor bu. Arkadaşlar bakın, barış için geldim. İnanın ne halt yemeye geldim ben de bilmiyorum. Beni gönderdiler ama ben çok sevdim bu adayı. Sizleri çok sevdim. <laughs> Beni de aranıza katın.
Şu mavi ne en alttaki?
Binokularım yok mu lan? He?
Mavi ne?
Hangi mavi? Gökyüzü. O mu?
Hayır, sağ tarafta mavi bar şu anda doluyor.
He, koşma barı. Stamina.
Ha.
Ya <laughs> adam sürekli koşamıyor yani.
Evet, sürekli yüzemiyor.
Sürekli yüzemiyor da. Ne biçim insan bu ya? Vah. Şu arkadaki düngede düngede beni çok güldürüyor ya. Sürekli bir düng, ding düng.
Evet.
Oh, rahatladım ha. Vallahi iyi ki gelmişiz Burcu.
Bunların üstüne doğru yüz, tamam mı?
Kimin?
<laughs> Adamların.
Bu tarafta çıkacak yer yok. Baksana buraya herifler texture bile yapmamış. Kimse gelmez diye.
<laughs>
<laughs> Adamlar kaplama bile koymamış yani. Ha, şu herifi gidip böyle gizli gizli öldürebiliyoruz mu? Oğlum arkadan yaklaşacağım sana. Şurada tank gibi bir şey. <laughs> Tank gibi bir şey var şurada. Heh, pısayım da. Şurada dur, e, benim susturuculuğum var değil mi ya?
Şu haritada adamlar görünseydi iyi olurdu değil mi?
İşte eskinin zor oyunları diyorum sana.
Ya.
Oha, adam doğurdu. Doğurdu, hamileymiş herif.
Wow, dörtlendiler. En soldaki... Wow.
Şimdi nana yedik.
Nanay, nanay. Hadi hadi.
Öl el bombası, bu oyunda el bombası var ya. Kaç yılı ya bu?
Sende de var.
Bende var mıymış?
Şu sağdaki değil mi?
Yo, bakayım.
Değil.
Nerede yazıyor?
O en üstte, en üsttekini el bombasına benzettim.
Sağ. Henüz el bombası alamamışız.
Dokuz.
Bak taş fırlatıyordu. <laughs> Alın ulan alın.
<laughs>
Bak oğlum silah yok, tamam mı? Taşla. Silah yok. Kabul mü? Kaçırttık zaten, herifler kaçmış ha.
Denizden bu şey botla gelebilirler, dikkat.
Şu tarafa birisi kaçtı sanki.
Aa, botları burada ya tabii.
Ya.
Ya.
Hepsi botlarını koruyormuş. Adamların da günahı yok. Ben olsam botumu ben de korurum. Kaç para bir bot biliyor musun?
Oo.
Şu tank çalışsa neler vermezdi.
Burada da şimdi çita mita atlıyor mu?
Bilmiyorum ki. Bak adam buraya kadar kaçabilmiş. Orada en sonunda ağaca toslamış. Gördün mü?
Evet.
Aha!
Likely to encounter resistance on marked paths.
Dur dur. İlerleme kaydettim oyunda.
If you keep to the jungle, your odds suddenly get a
<laughs> Arabayı çok kullandım gerçi, değil mi? Ne yapacağız şimdi?
Yine bitkileri falan toplayabiliyoruz herhalde.
Dur bakayım, sestırıcılığı. Yok, bitki toplama yok bunda ya.
Ya.
Oha!
Oo. Oo.
Alın ulan! Alın bana.
Ayva. Ayvayı yedik.
Mermim sınırsız oğlum. Mermim sınırsız oğlum. Vallahi canımı sıkmayın.
Bitti.
Canımı sıkmayın, hepinizi sıkarım kafanıza.
<laughs>
Neredesin? Neredesin? Göster kendini. Jason!
Öleceksin.
Jason!
<laughs> Sağ taraf.
Öleceksem onurumla ölerim. Kaçarak. Yürü lan. <laughs> İt itler. Bana kolay sıkması. Canım fullenmiyor, bir şey olmuyor.
Ay Allah'ım yarabbim.
Jason! Görüşmek üzere efendim. Esen kalın.
Hoşça kalın.